Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Yalova sokak lezzetlerini çekeceğiz. Ee, Yalova'nın ünlü mekanı olarak Burger King var orada. Gördüğünüz gibi.
Bugün Yalova sokak lezzetlerine geldik. Bakalım göreceğiz, deneyeceğiz değil mi abi?
Yani bulabilirsek bir şey yemeyi düşünüyoruz inşallah.
Eh. Evet, Liman Pastanesi diyor.
Zenginleri sevmiyorum ben.
Meydan döner diyor. E, bu 1950'li tarihlerden beri devam ediyor. Bu Muharrem İnce'nin akrabası olması lazım galiba. Gelin arkadaşlar buyurun. Bu da Atam'ın köşklerinden bir tanesi. Orayı çeker misin? Tam şurayı.
Ne orası?
A- Atam'ın köşkü orası gördüğünüz gibi zaten.
Orası başka bir şey.
Ee, şu karşınızda közkebap var. Ee, arkadaşlarım burayı deneyecek. Ben de dışarıda otururum iftara kadar. Beklerim yani. Siz yiyeceksiniz. Benlik bu arada sorun değil hani. Ben sizi beklerim. Ne? Buraya mı oturalım? Evet arkadaşlar mekanın adı Köz Kebap diye bir mekana geldik. Ee, ustam bize çok iyi davrandı. Ee, Kuzu Tandır'dan ee, bahsetti. Çok merak ettik. Ve 1985'ten beri bu mekan buradaymış. Ustamı çekebilirsin istersen. Bak abim koyuyor yani. E işte. İşte. Yani böyle işte. Çok heyecanlıyız yeni lezzetler deneyeceğimiz için. Bakacağız artık duruma göre.
Şöyle geldik. Mekan iç tasarım falan çok güzel. Ve baktık yemeklerin ürünleri de güzel. Kaliteli görünüyor. İnşallah fazla girmez bize. Şu anlık her şey güzel. Bekliyoruz bakalım.
Löplet bakalım.
Dönerin tadına bakıyoruz.
Döner nasıl?
Döner bayağı güzel.
E, şimdi bugün yemek tercihimizi e, köz kebaptan yana kullandık. Yemeğimizi yedik. E, ben kuzu tandır yedim. E,
Ben pilav üstü döner yedim. Döneri çok güzel görünüyordu.
şimdi şöyle ben kuzu tandır yerken hani ilk defa kuzu tandır yedim hayatımda. Bak ellerimi kokla bir.
Kokmuyor.
Kuzu kokuyor.
Kuzu kokuyormuş evet.
E, Şimdi e, şu an fiyat performansı baktığımız zaman şimdi et yedik yani.
Koku almıyorum ya ondan dedim. E, pilav üstü e, pila- pilav üstü döner yedim ben. E, Semi kuzu tandır yedi. Ortaya bir dolma söyledik. Dolma da çok güzeldi böyle şey. Lahana dolması ama içi etliydi. E, ayran ayranlar çok güzeldi.
Açık ayrandı.
Ay ben ayranları çok beğendim ama e, oradaki garson e, ayranıma parmak attı ama içtim yapacak bir şey yok yani.
Ya tadı orada. Bu şeylerin tadı burada oluyor evet.
Tadı orada da şimdi.
Ustamın elinde şifa vardır.
Ya şimdi ya, ol- olmaması gereken bir şeydi ama yaptı ya bilmiyorum.
Ben ya bir, evet bir eksi puan oradan kurdum. 10 üzerinden kaç verirsin hocam?
Ya daha güzel mekanlara gittim ben. Ee, 10 üzerinden 7'si var. O bak aslında normalde 8 garson e, elini parmağı daldırdığı için bir puan oradan kırdım.
Evet.
Ya benim için ya benim için e, hijyen önemli bu arada gerçekten.
Bardağı daldırdığı için anladım. Ve benim için 10 üzerinden 7,5 falandı. Yani e, yemekler güzeldi. Et yedik sonuçta. Ortalama 1000 lira bir para verdik 4 kişi. Gayet ideal. Et yemişiz sonuçta. Kuzu, kuzu yiyoruz yani. Her zaman kuzu yemeyiz.
Ama şimdi şöyle şimdi haklısın ama şimdi şöyle bir şey de var.
Doğru mu hocam?
1000 lira bence çok büyük bir para. Yani bunu dörde böldüğümüz zaman 250 liraya falan geliyor.
Evet.
Ee, yani bu bir asgari ücretle çalışan bir insanın bir gününe denk geliyor. Yani şimdi ins- bir insan bir gün çalışıp etmeyecek.
Samet Bey, değerlendirmenizi alalım yemek konusunda.
Yani güzeldi. Tandır ilk defa yedik. 220 lira fiyatı. Yani fiyat performans diyemeyeceğim ama yenilebilir yani. Güzel. Yani iki zaten gidiyorsun Pide Bank var Gebze'de. Oraya gidiyorsun bir döner olmuş 100 lira. Buna 220 lira olması gayet normal.
Aynen öyle. Her zaman yenmez ama işte ayda da bir yenilebilir.
Ya ayda, ayda, ya ayda bir, iki ayda bir. Zaten bizim oralarda yok böyle bir şey. Ya buraya da yılda bir falan yenilebilir.
Aynen yılda bir falan denk gelirse.
Güzel yani.
Aynen öyle. Teşekkür ediyoruz. Yalova'dan herkese selamlar.
Ee, şimdi de bir Yalova sütlüsü varmış. Onu yemeye gideceğiz. Şu tarafta bir yerde. Ona da bakacağız. Orada kaç para girecek çok merak ediyoruz şu an. Sizce kaç para girecek?
Ortalama bir 300 girebilir bize.
Ee, be- benim tahminim dört- 400.
Ya ben o kadar pahalı olduğunu düşünmüyorum tatlının. Yani porsiyon 50-60 liraysa e, bakacağız. Yani gezmeye geldik sonuçta.
Gidelim o zaman. Aynen öyle. Tam bir tane söyleyek bir tane var.
Bir- Yani şöyle.
Ben bu arada çok şey yiyesim yok.
Tam iki tane söyleyelim. İki parça geliyor ya zaten.
Aha, tam öyle yaparız.
Tamam.
Bu şey güllaçtan yapıyorlar bunu. Güllaç. Şu an bir şey diyemiyorum.
Ee, Yalova sütlü tatlısına geldik. Ee, sütlü tatlı yedik. Ee, Yalova'nın e, orijinal
37 dakika. Tamam oğlum işte 37 dakika.
Tamam görsellerde
tatlarından bir tanesini. Tatlıyı beğendim yani fresh, hoş bir tadı vardı. Yani lezzeti falan güzeldi. Ben çok beğendim. Çok çok teşekkür ederim.
Yalova Tatlı. Yalova sütlüsü cidden güzelmiş. Güllaç.
Ee, güzel hafifti. Ben sütlü şeyleri çok sevmem ama ben bile beğendim. Gayet iyi yani bir daha gelirsem bir daha yerim.
Aynen. Güzeldi. Ben sevdim yani. Güllaça benziyor biraz tadı. Güllaç, güllaç yaprağından yapıyorlar büyük ihtimal. İçine fıstık koymuşlar. Ee, gayet güzeldi. Hafif bir tatlı. Yenilebilir. Biz mesela o kadar çok şey yedik. Tandır yedik, bir şey yaptık. O kadar ağır şeyler yedik ama bu bayağı tatlı geldi. Şey geldi. Hafif geldi.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi de su düşen şelalesine geldik. Şelaleyi arka tarafta görebilirsiniz. Gayet şelale gibi şelale. Dayının biri orada fotoğraf çekiliyor.
Ha, gayet güzel. Burada e, abi geldi bir tane. Evet.
Gel abi. Nasılsın abi?
Allah şükür iyi diyen miyiz siz de? İyidir.
Biz de iyiyiz abi. Nasıl buldun abi burayı?
Ee, ha?
Nasıl buldun?
Ya burayı mı?
Evet.
Valla arabayla geldim. <laughs> ya burası çok şahane.
Evet.
Böyle insanın morali bozuk olunca depresyona girdin mi? Ha gel buraya.
Aynen öyle.
Eh.
Motivasyon veriyor.
Aynen öyle. Oğlum hani nasıl şey şarjını dolduruyorsun böyle dolup git hadi o zaman baba yiğidi alırsın karşında. Ver Allah'ım ver. <laughs> ya buralar şahane hakikaten.
Çok şahane. İlk defa geldik biz de.
Ama size bir şey söyleyeyim mi? He?
Evet abi. İlk defa geldik biz de buraya.
He nereden?
Gebze'den.
Vallahi ben e, ben Yalova'dan ama Yalova Kadıköy'ünde e, ben buranın yerlisi değilim.
Ha, sen nereden geliyorsun?
Ben aslen Erzincanlıyım.
Erzincan'dan.
Fakat burası e, bulunmaz bir yer ya ama Türkiye'nin her bir yeri.
Tabii tabii.
Ama sizden bir şikayetim var.
Evet abi.
Vallahi buranın çok kıymetini bilen yoktur.
Yok abi evet.
Vallahi. Yani Müslüman deyip geçiniyor ama adı Müslüman.
Sözde.
Gavur gibi yaşıyorlar.
Teşekkürler abi.
Rica ederim.
Arkadaşlar şelaleyi güzel bulduk. Hani ilk defa geldik benim de hoşuma gitti. Hani e, yani öyle sonra başka bir adamla tanıştık. Farklı farklı sorular sordu.
Şu tarafta e, turist vatandaşlarımız gelmiş. Onları da bir çek istiyorsan.
çekme çekme.
Çek çek. Bir şey olmaz. Çek. Tamam.
Çekme amına koyayım ben.
Tamam. Yeter.
Bu kadar sapıklık yeter.
Ölümü düşünüyorum bazen. Korktuğumdan değil. N- Nasıl bir yaşamın ortasında birden hayattan kopacağımı düşünüyorum. Fakir bir gençliğin ortasında mı yoksa statüsü yüksek bir yaşlı adamın en mutlu olduğu günde mi doğmak gerekir bu hayattan bazen? Bir seçim yapmak istesem sonbaharı seçerdim. Doğan güneşi, yolları, aşkı seçerdim. Doğanın tıpkı yaşam gibi sonlandığı ancak yeni baharlara gebe olduğunu düşünürdüm. Bazen insanlara karşı gelsem, sevmez olurdum o baharı. Aşığım bu bahara. Sonbahar, kuşlar, şelaleler, doğalar her yerdeler.
From an.